Günaydın herkese. Uyandık, hazırlandık hemen. Ee, duşa falan girdik. O yüzden açıkçası hazırlanırken falan çekemedim. Ben hazırlandım. Bekliyorum onları şimdi. Onlar da hazırlansınlar. Beşiktaş'a gideceğiz. Beşiktaş'ta kahvaltıcılar sokağı varmış. Orada kahvaltı edeceğiz ve e, takılacağız. Takımımı giydim bugün. Şeyde gösteririm. Takı tukularımı taktım. Bayağıdır takı kullanmıyordum. Güzel. Gözlerime ne yaptım peki? Bu arada çıkarken açarım tekrar. Birinci kız nasıl giyindi? Bakıyoruz. Siyah, full siyah giyinmiş. Seminay'ın olayı bu. Full siyah giyinmesi. Seminay Burçin renkli. Bak. Evet, simsiyah. Buyurun, siyah şalını da al. <laughs> Sevdim, güzel giyinmişsiniz bu siyah. Renkli gördük bir anda, güzel oldu. Ben kendimi göstereyim. Böyle oldu. Ya yine en güzel benim. <laughs> Ben anlamıyorum. <laughs>
Bana ince ya, çok hoş.
Güzelmiş.
Yani böyle kalın değil, değil yani.
Biz yine şaşırdık mı? Yine kuyumcunun başındayız. <laughs> Ve tek taş bakıyoruz.
Hayır, bir de şey, kuyumcu, kuyumcunun önünde ol.
Her tatil. Her tatilde bu arada kuyumcudayız biz yani. Hep böyle. Niye biz böyle insanlarız?
Biz altın <laughs> Biz altın.
Biz seviyoruz. <laughs> Seviyoruz. Doğru.
Aa! Baktım şahsen.
Ama hiç hiç şeyim yok. Ay. Aa, evet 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 evet. Yo hayır.
Yo.
Ben V altmış Kolombiya istiyorum.
İki oldu. Kolombiya.
Ben şey Sidamo istiyorum. Ne?
Aa, evet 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 evet.
V altmış.
Bir kadın diyor ki V altmış diyor.
V altmış mi?
Bir V altmış.
Yani V altmış değil.
V altmış dedi.
Abi bir şey söyle. Öyle, öyle bir dünya yok ya bu arada. Gerçekten yok yani.
V altmış ya. Buranın ışığı çok güzel.
Ay kahvesine farklı bir şey söylüyor zaten.
Sizin de mi V altmış dedi? Hala Beşiktaş'tayız. Kahve içtik. Aa, orada açtım mı hiç hatırlamıyorum. Kahve içerken açtım mı?
Evet. Ama şey.
Sonra fotoğraf çekilmem lazım. Çok güzel giyindim. Uzun zamandan beri post atmıyorum kendi <laughs> hesabıma. Onu atmam lazım artık. Bu akşam yılbaşı kutlayacağız.
Evet. Her sene bir şey, az önce telefona bildirim geldi. Her sene beraber görüntülü konuşuyormuşuz on ikide.
Öyle ama gerçekten öyle konuşuyorum.
Her sene konuşmuşuz yani.
<laughs> Bu sene konuşmayacağım. Gerek kalmayacak.
Evet, bu sene gerçekten konuşmaya hep birlikte.
Işıltılı. Ama şey bugün çok fazla giyinmişim ya. Işıltılı far. Üstüne altın e, renkte takılar falan.
Kötü ama.
Sonra beğenmedim kendimi. Ben de ya. Aybüke kare, kare şey dedi. Ee, halkalı küpe ama kare şeklinde varmış.
Dikdörtgen falan.
Onlardan istedi ama bulamadık, yok.
Pasaj.
Dur hep birlikte.
Şuraya bir yere koyayım da deneyelim.
Oo, bir şey diyeceğim. İçinde marshmallow da var.
Koydun mu?
Teşekkür ederim, evet. Karıştırıp çekmişiz. Öyle dedi. Evet. Ona mı soracağım be?
Dur ya. Bunu nereye koyacağım? Şuraya koyayım. İçeni gebertirim ben.
Nefes alabiliyor muyum?
Dur. Tamam çıkıyor. Tamam herhalde.
Oluyor ya. Tamamdır herhalde ya.
Yeter al.
Bizim bal var ama.
Düşüyor.
Aa!
Aa, ortadan delinmedi.
E ne oldu şimdi? Hadi Burçin.
Hayır ya, kızıyor. Bana da alsana ya.
Başlıyor muyuz?
Aha.
Ne? Normal.
Ne istediğini
Çok şekersiz ya.
Bu bubble'lar patlamıyor.
Bundan.
Sakız gibi bunlar.
Bu jelibon ya.
Jelibon var.
Beğenmedim.
Ha?
Beğenmedim.
Dayak mı yedin?
İğrenç şey. Bu ne abi?
Beğenmedim.
Jelibon bu.
Başka bir şey yok mu?
Çalkalamadı ama.
Şey.
Çalkalamadı.
Siz zaten aynı şeyi içiyorsunuz.
E.
Evet.
Bakayım ha.
Al bu seti.
Gel ya başka yerden. Gel gel.
Yapıştı.
Hmm. Bunlar güzel.
Hadi o kadar mı kötü?
Bu çok kötü.
Biraz daha karışık bence.
Sen ne söyledin ki? O en çok da o tercih
Deneyeyim mi?
Deneyeyim mi?
Al.
edilen değil.
Çok kötü.
Çok güzel.
O çok kötü. Ama içti.
Ya bubble içinde patlayan bir şey değil ya. Şeyde hatırlıyor musun?
Size benziyor.
Hiç beğenmedim.
Flamingo'da patlayandı.
Evet, patlayan, evet.
Bu ne ya? Jelibon mu bildiğin? İğrenç.
Bu kalsa olur mu bu etap?
Çok tatlı.
Abi ben beğenmedim ya.
Ay bu çok... <laughs>
Ama esmer şey, direkt şey.
Bu ne mana ki?
O var ya, çok süt süt geliyor.
Dur git.
Bir de ben süt aşığıyım biliyorsunuz ki.
Burçin'inki de öyle.
O benim mi ya?
Getir. Evet. Ona çok tatlı.
Bu baharat ne? Ne var bunun içinde? Çok kötü ya.
Şeker.
Ya jelibonlar çok kötü ya.
Çok kötü. Yani bir patladığında bir şey gelmiyor.
Ama buymuş.
Patlamıyor ki, ben yutuyorum.
Aynen.
Plaktan dolayı mı acaba?
Hayır.
Bizde de öyle.
Patlaması gerek mi?
Ben çıkarmak istiyorum.
Nereden?
Çok kötü.
Ne?
Ee, <laughs> siyah bir de. Jelibon işte. Ben, oğlum ne var içinde onun?
Pirinç hamuruyla yapılan.
Abi dümdüz ya.
Siyah. Ama biz çok istemedik.
Çok süt.
Şekeri de az istedik.
Sizinki çok güzel. Bak kız sizinkiymiş zaten.
En güzel bizimki gerçekten ama.
Evet.
Onların çok tatlı.
Çok tatlı bu arada. Evet, o. Alıştı ağzım çok tadı geldi.
Seninki bildiğin kakao ya.
En güzeli o.
Hangisi?
Mavili sizin içtiğiniz.
Güzel. Ya
Öyle kaldım.
ben patlayan bir şey sandım bunu ya.
Ben patlayan zannediyorum.
Daha da
Çok severim. Ya geviş getiriyormuşum gibi hissediyorum.
Elinde bir aroma gelse yine bir canlı Ha evet. Boş.
Geviş getiriyorum.
Ben içmeyeceğim onları ya. Midem oturacak gibi hissediyorum.
Ben şu an tadını almadan içmeye çalışıyorum her şeyi. Çünkü <laughs> içmem lazım.
Sende mi bubble var? Neyi bu?
Bubble kısmını sevmedim ama. Bence bu yapılan bubble'lar çaydan. Hayır ya. Ben öyle.
O da beğenmedi. Biraz beğendiğim gibi diyor. Aa, belki bundan oluyor ya.
Bence şey bu arada.
Yanlış hata yapıyorsunuz gençler. Almayın.
Bence şey bu arada. elli lira verince beğenmek zorunda kalıyorsun.
Ben mesela. <laughs> Bak bitirdim.
Ya
Ben de içeceğim bu arada. Yapacak bir şey yok.
manyak mısın? Ben içeceğim tabii ki.
Neyse buradan şimdi şeye gideceğiz.
Makarnacı. Say cheese.
Makarna. Ay bu çocuk olasın ha.
Marmaray.
Hadi makarnacıda görüşürüz. Hmm, kusacağım şimdi. Bunun üstüne de makarna bir de kremalı <laughs> kusacağım.
Akşam onu şey yapalım.
Yapalım.
Makarna yiyeceğiz. Makarna.
Karbonhidrat aşıkları olarak.
Ne aşkım?
Karbonhidrat. Makarna.
Gluten.
Ama menü göre görebilsek iyiydi menü. Menü.
Evet.
Ne yiyeceğiz ki bugün?
Ben şey şu tekerlek tadı. Tekerlek peyniri döner kremalısını istiyorum ben.
Hepsi öyle değil mi ya?
Mantarsız. Hayır. Pestolusu var. Kremalısı var.
Makarna işte ya.
Taze makarna.
İtalyanlar seni linçleyecek. Benim İtalyan takipçilerim seni linçleyecek.
<laughs>
Gibi kebap, lahmacun varken.
Löngürt diye koyuyor.
O işte iki yüz gram olan olabilir. Yeter demek.
Yeter be.
Tadımlık olsun. Çok fazla.
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Um,
Doyacağız.
Standart. Ya akşam da aperatif chips, çerez bir şey.
Hazırladık mı tamam. Nereye gideceğiz bu arada market?
yeter ya.
Kar.
Careful.
Gel.
Careful.
Carrefour'a gidelim.
Careful.
<laughs> Bir de ilk başta Kürfur mu dedi? Ne dedi?
Careful.
Ker mi dedi?
Kibar bir insanım çünkü.
O yüzden hayır şey şey Lazlıktan yeni transfer olmuş gibiydi.
Evet, kibarlıktan Carrefour.
Yazlıktan mı?
Laz.
Lazlıktan. Careful.
Laz. Ha, Allah sizi
Ker.
Geliyor.
Yeni transfer olmuş.
Benim. Ha bu.
O mozzarella'lı söyledi.
Bu.
Ben tavuklu. Bu pesto. Tamam. Tamam.
Tamam.
Şöyle.
Ama ben ekstra parmesan istedim.
Tamam, hepsinde var
Parmesan
Hepsinde var.
ekstra parmesan.
Ha tamam.
Hepimiz söylediğimiz için sana.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Çin çin.
Şu an gözüm az geldi. Ne ağzım
Bana da az geldi.
Makarna yiyince.
Hmm. Nasıl?
Hmm. Güzel.
Makarna işte.
Taze makarna.
Beğenmedim. Ya güzel de.
Yani. Hmm. Güzel, fena değil. Yani. Bitireyim öyle söyleyeceğim.
Ölene.
O çok kötüydü o.
Nasıldı?
Biri şey intihar.
Makarna mı?
Ha.
Hayır ya.
Kitap mı ne?
Makarna arkadaşlar.
<laughs> Makarna çok güzel.
Makarna.
Başta böyle çok...
Ama çok tuzluydu.
Evet.
Ama bak en son ben karıştırdım bayağı. Böyle karıştırdım karıştırdım eridi.
Ben çok bayılmadım.
O
Eridiğinde tuzu daha çok
Ama Gül'ününki man
çok lezzetli oldu ondan
hafifliyor.
şeyliydi.
sonra.
Domates ay tavuk tavukluydu Gül'ününki.
Pesto.
Tavuklu güzeldi.
Evet, güzeldi o.
Beğendim. Ben kendi kime çok ölüp bitmedim açıkçası. Neyse birazdan aa yarın devam edeceğim. Çünkü neden? Şimdi yılbaşını ayrı yapacağım.
Yılbaşına ayrı.
O yüzden yarın görüşürüz artık.
Mantıklı.
Hadi bay bay deyin size.
Bye bye.
Bye bye.
Bay bay. Günaydın.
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 Kimler uyanamadı? Ha, kapandı.
Tutamadım.
Kimler uyanamadı? Hepimiz uyanamadık. Kimler sarhoş? Hala hepimiz sarhoşuz. Falan gibi şeyler var. Bir takım. Oh.
Ah, hadi.
Kahvaltı saat bir, yani bir denmez buna artık. Saat üç.
İki, iki falan sanki.
Üç mü? Hayır, iki evet. Saat iki oluyor ve biz hala kahvaltı etmedik. Onun da etkisi var.
Su içmedik.
Ben su içtim, iki üç bardak içtim.
Ya, yok, içerken hiç içmedik.
İçerken içmedik. Evet.
Beni biraz mandalina toparladı.
Ben de yedim de.
Bir bardak su, C vitamini rahatlatıyor.
Ne oluyor?
Bana niye getirmediniz peki mandalina? Benim başım geldi.
Kimse kimseye getirmedi ki.
Evet.
E biz niye inemedik hala?
Abi dur. Sıçarım ağzına, korktum.
Yürü yürü.
Korktum.
Ya apartmanın içinde sigara mı içti birisi sanki? Bir koku var.
Ben burada yakmış.
Ah. Hava güzelmiş evet. Aa, çok fenayım. O kadar çok glitterlı, glitterlı makyaj yaptım ki
Ya ben şal almasaydım keşke ya.
gözlerim acıyor biraz.
Ay, şapka ters lan. Bu, bu.
Hayır, güzel oldu gayet be. Moda iskelesine geldik.
Evet.
Aretlimle.
Sadece bana değil ya.
Tamam canım, arkadaşlarımız da var. Hep beraber geldik. Burası çok güzel.
Deniz analarını göster. Denizin insanların vicdansızlıklarını <laughs> göster.
Lumburdak diye telefonu düşürmem yok mu? Allah yazdıysa bozsun.
Tabii ki de.
Aman aman. Burada daha çok anana, ananas. Deniz anası. Çok güzel bir yer değil mi? Çok güzel.
Video çekmiyorsun gibi.
Ha?
Bugün hiç video çekmiyorsun.
Bugün evet ya. Bugün kendime zaman ayırmak istedim. Evet ya. Ay ışık o kadar güzel ki. Çok güzel gözüküyorsunuz. Ha, gösterdim. Selam. Merhaba. Bir şey diyeceğim. Bugünü hiç çekemedim. Evet, farkındayım. <laughs> Hatamın farkındayım. Beraber olmak istedim. Ondan sonracığım elim hiç telefona gitmedi. Allah var. <laughs> O yüzden ay.
Aa, iki bin yirmi iki yılbaşı gecemiz nasıl geçti?
Ne oldu? Ha, konuşmadık. <laughs> Aşağıya yorum olarak bırakın siz. Şöyle geçti, böyle geçti. Dur azıcık aydınlık olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bir videoda tekrar beraber olmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
<laughs>